Patron, doğum günün kutlu olsun.
Çağrı abi nice senelere, iyi ki doğdun.
Çağrı abi doğum günün kutlu olsun, nice yıllara.
Çağrı Bey doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu yaşlara.
Çağrı Bey doğum gününüz kutlu olsun, nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum.
Çağrı abicim doğum günün kutlu olsun. Hep beraber inşallah nice güzel yıllar geçer. Saçlarınızdaki aklar az, ömrünüzdeki güzellikler çok olsun.
Abi şu an montaj yetişiyor. Şeyin videonun montajına.
Çağrı abi doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, seni seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun abi, görüşürüz. Eyvallah.
Şşş, Yasin kayıttayız oğlum, kayıttayız.
Ha? Abi envanter ne? Abi doğum günün kutlu olsun nice yaşlara.
Ben kayıttayım. İstediğin zaman istediğin şeyi söyleyebilirsin.
Çok güzel oldu. Tamam, bitti inşallah.
Çağrı'cığım seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Bundan sonra sevdiklerinle beraber daha nice huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda güzel bir eş bulmak düşüncesiyle hayırlı ömürler diliyorum.
Abicim doğum günün kutlu olsun. Öptüm seni.
Çağrı Bey iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Allah yolunu ve bahtını açık eylesin. Tekrar doğum günün kutlu olsun.
Çağrı Bey doğum gününüz kutlu olsun. İnşallah her zaman mutlu, sağlıklı ve yüzünüz gülerek yaşarsınız.
İyi ki doğdun Çağrı. Nice yıllara.
İyi ki doğdun.
Merhaba, iyi ki doğdunuz. İyi ki ben de bu ekipte yer aldım. Nice mutlu senelere ailenizle birlikte ve sevdiklerinizle erişmeniz dileğiyle. Google'dan kopya çek oğlum.
<laughs> Hadi oğlum ya.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice seneler inşallah.
Çağrı'cığım nice mutlu yıllara. <laughs> Evli ve çocuklu olarak.
Hacı doğum günün kutlu olsun. Tamam.
Çağrı Bey'in doğum günü, hemen kısa bir röportaj veriyorsun. Çabuk ol.
Ben Doğum günün kutlu olsun abicim.
Hadi.
Nice uzun yıllara.
Ya bir saniye dur, ben de hazırlamadım kendimi. Bir Hazır mı?
Hazırla.
Yakışıklı abim doğum günün kutlu olsun. Biz de katıldık bu sürprize. Allah daha nice güzel ömürler versin. Görüşmek üzere.
Doğum gününü kutluyorum Çağrı'cığım. Seninle tanışmak güzel, çalışmak daha da güzel. Denizi daha güzel olur seninle. Emeklerine sağlık, yüreğine, eline. Her şey için teşekkürler. Seni seviyorum. Nice mutlu yıllara. Bye bye.
Ne geçiyor? Onunla ilgili ne geçiyor?
Haberleşelim seninle, olur mu?
Keseceksin değil mi? Tamam. Çağrı, seni çok seviyorum ablacığım. İyi ki seni tanıdım. Zayıflığın için benim bir idolümsün. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Hayır, hayır, hayır. Şurada ağaçların yanında. Abim benim. İnsanların hayatlarında dönüm noktaları vardır. Yani senle de tanıştığımız zaman bence dönüm noktası benim hayatımda. Yani elimden tutman, buralara kadar gelmem hepsi senin sayende. Seni çok seviyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu seneler diliyorum.
Evet.
Ya beni çekme. Ya beni çekme. İyi ki doğdun Çağrı Bey. Nice mutlu senelere.
İyi ki doğdun. Diyecek bu kadar canım ya.
Ay. Çabuk ol. Çağrı Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Dur bir dakika oğlum, bir yazalım ya.
Action.
Oğlum çektin de çekiyorum.
Çekiyorum abi.
Kral, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. Birlikte çalıştığımız için de çok mutlu hissediyoruz kendimizi. Teşekkürler. Şöyle yapacağım.
Ya. Başla.
Hacı abi doğum günün kutlu olsun. Hacı abi doğum günün kutlu olsun, nice yaşlara.
Tamam.
Allah uzun ömürler versin.
Hazırlanmana gerek yok.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Süper.
Ben de mi söyleyeceğim? Bir dakika. Mutlu yıllar.
Çağrı abicim benim için değerin en üst seviyede. İyi ki varsın. İyi ki bizimlesin. Daha güzel nice senelere.
Mutlu yıllar diliyorum.
Baştan.
<laughs> Çağrı Bey mutlu yıllar diliyorum. Hayırlı yaşlar diliyorum. Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Çağrı Bey, iyi ki varsınız. Nice nice sağlıklı ve mutlu yıllar dilerim kardeşim.
Çağrı Bey'in doğum günü, doğum günü mesajı çabuk.
Doğum günü kutlu olsun abi. İyi ki varsın. Nice senelere.
Buyur otursana yerine.
Ne oturacağım böyle siz bunları?
Action.
Abi bayrak alıyor değil mi bayrak?
Alıyor.
Abi merhaba. Arkadaşlar böyle bir şey düşünmüşler sizin için. Ben daha iyisini düşünecektim ama güzel olmuş bu yine. Ben şey yaptım, önce tebrik ettim kendilerini. Abi merhaba. Arkadaşlar size böyle bir şey düşünmüş. Ben daha iyisini düşünecektim ama şimdi bu iyi olmuş. Arkadaşları bozmayayım dedim. Abi doğum gününüz kutlu olsun. Kapat dur bir dakika.
Ki action.
Bastım vursana arkadaşım.
Aynısı oldu bu.
Ya oğlum onu ben özel çalıştım ya. Allah Allah. Dur ya. Sizinle çalışmak bizim için büyük bir mutluluk abi. Doğum gününüz kutlu olsun.
Abi doğum günün kutlu olsun. Seni tanımak, seninle çalışmak çok güzel. Nice yıllara. Bitti.
O kadar dibime girme yalnız. Tamam mı? Çağrı Bey, biliyorum bizden bıktınız. Zaman zaman hepimizi de kesmek istiyorsunuz ama biz sizi çok seviyoruz. İnşallah uzun ve mutlu senelerimiz olur. İyi ki doğmuşsunuz. Doğum gününüz kutlu olsun.
Olur, niye olmasın?
Hadi tiyatrocuydun, doğaçlama yapabiliyordun.
Sergil kardeşim, 8 yıldan beri beraber çalışıyoruz. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Ama senin evlenme zamanın da geldi artık. Evlen de kurtulalım senden. İyi ki doğdun, iyi ki yanımızda varsın. Her şey için teşekkür ederiz. Mutlu ol, kendine iyi bak.
Konuş orada Ebru.
Söyle bir şey söyle.
Aslında çok uzun süslü püslü kelimelere gerek yok. Sadece iyi ki varsın diyor.
Video mu?
Evet. Ya fotoğrafta nasıl konuşturacağım oğlum seni?
Anam heyecanlandım.
Hadi.
Doğum gününüz kutlu olsun Çağrı Bey. Nice yıllara.
Kısa bu yeni yaşında Ay kapat!
Dur bir daha baştan, baştan. Başla.
Bu yeni yaşında mutluluğa uçarak ulaşmanı ve hayatı tüm güzellikleriyle yaşamanı temenni ediyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Yeni bir iş, yeni bir çevre, yeni arkadaşlar. Kısacası Denizli Büyükşehir Belediyesi benim hayatımda yeni bir başlangıç oldu. Buna da sen neden oldun. İyi ki oldun, iyi ki doğdun.
Çağrı Bey, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Yeni yaşın hayırlı olsun Çağrı abi.
Doğum gününüz kutlu olsun Çağrı Bey. İyi ki varsınız.
Kayıtta mısın?
Hep kayıtlıyım, hiç çıkmadım ki.
Yok yok. Nice mutlu, sağlıklı yaşlara birlikte devam etmek dileğiyle mutlu yıllar.
Bir tebessüm yaratalım mı arada?
Kralsın baba. Kayıtta mısın? Abi iyi ki doğdun, iyi ki varsın hayatımızda. Uzun zamandır seninle tanışıyoruz. Gerçekten hayatımızda olması gereken ve olan birisisin. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Hacım doğum gününmüş. Kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Nice uzun ömürler diliyorum sana.
Nasıl duymayacak sesini o zaman? Dur dur dur.
Patron doğum günü kutlu olsun.
Sevgili kardeşim, bütün arkadaşlar hemen hemen aynı dileklerde bulundular. Benim de söyleyeceğim çok farklı bir şey yok. Nice sağlıklı, mutlu yıllara diyorum. İyi ki doğdun.
Ne abi? Deneme olabilir. Çekmediyse.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.